Bir gün siparişi götürdüm, kapıyı açtılar. Bir tane kız çocuğu üç dört yaşlarında pizzacı amcam geldi falan filan geldi, sarıldı marıldı böyle. Çok hoş oldu yani. İnsana acayip pozitif bir şeyler katıyor öyle. Seviniyoruz. Karşımızdakinin yüzü gülünce bizim de yüzümüz gülüyor. Erol Örük ben. Eskişehirliyim. on üç yıldır kuryeyim. Yolumuz Domino's'la kesişti. yedi yıl oldu. Seviyorum Domino's'u. Galiba Domino's da beni seviyor. <laughs> Yaş itibarıyla da elli yedi yaşındayım bu arada. Herkesten büyük olduğum için burada çok saygı görüyorum. Ben de onları çok seviyorum. Hiçbiri saygıda kusur etmiyorlar. Çocuğum yaşında hepsi, birçoğu daha doğrusu. Saygı çerçevesinde çok iyi ilerliyor her şey. İşimizi yapıyoruz. Seviyorum. Domino's'u seviyorum, işimi seviyorum. Daha ne kadar gider bilmiyorum. Herhalde bir elim ayağım tuttuğu sürece bu işi götürmek istiyorum. Domino's'a nasıl geldim? Bunun bir hikayesi. Zaten evim yukarıda, üstte oturuyorum. Eski iş yerimden ayrıldığım zaman burada ilanı gördüm. Müdür arkadaşla da zaten merhabamız vardı. Gelip geçerken kolay gelsin, hayırlı işler vesaire vesaire. Böyle bir aşinalık vardı. Ondan sonra benim işe ihtiyacım olunca geldim, müracaat ettim. Sağ olsunlar, kabul ettiler. Bana bir Domino's lazımmış. Domino's'a bir ben lazımmışım. yedi yıl oldu. Nice yedi yıllara diyorum. Yani ben çok memnunum. Onlar da memnun diye düşünüyorum. Her şey sadece yaştan falan değil herhalde. Yani karşılıklı seviyoruz birbirimizi böyle. Gidecek. Elimiz ayağımız tuttuğu sürece gidecek yani. Öyle. Yeni başlayan arkadaşlar önce işini sevsinler. Seviyorlarsa yapsınlar. Sevmiyorlarsa zaten uzak dursunlar. Artı iki tekerin üstünde geziyoruz. Trafik kuralları lütfen. Kendi için, annesi babası için, çoluğu çocuğu için trafik kurallarına. Kırmızı ışıkta bekleyelim, ters yöne girmeyelim, kaldırıma çıkmayalım. Ee, maalesef ki ne yazık ki trafikte çok magandamız var. Uymayalım. İşimize bakalım. Kimseye bir şey olmasın. Hani motora gelecek hasarlardan falan bahsetmiyorum. Karşı tarafa vereceğiniz hasarlardan bahsetmiyorum. İşin maddi tarafları illaki ödenir, kapanır ama tırnağınıza zarar gelmesin. Dikkat edin, severek yapın. Sevdikçe daha çok yapasınız gelir. Yaptıkça daha çok seversiniz. Budur yani, kolay gelsin diyeceğim ya arkadaşlar. Domino's'ta hayat var.